Merhaba, ben Doktor Öğretim Üyesi Erkan Çakır. Bu video serisinde sizlere medeni hukukla ilgili temel bilgileri paylaşmaya çalışacağım. Öncelikle medeni hukuku neden öğrenmeliyiz, medeni hukuk kurallarını neden öğrenmeliyiz konusu üzerinde durmak istiyorum. Medeni hukuk, insanların toplumsal bir şekilde yaşayabilmesi için devlet tarafından oluşturulmuş toplumsal kurallardır, hukuk kurallarıdır. İnsan sosyal bir varlıktır ve toplumsal bir şekilde yaşamak zorundadır. Avcı toplayıcılık döneminde bile 5-10 kişilik, 20 kişilik gruplar halinde yaşayan insanlar günümüzün kentlerinde milyonlarca insanla birlikte yaşamaktadır. Dolayısıyla toplumsal olan bir yerde kural yoksa kaos ortaya çıkar. Tabii ki toplumsal kuralları sadece medeni hukuk düzenlemez. Aynı zamanda medeni hukukun yanında örf adet kuralları, ahlak kuralları, din kuralları gibi diğer kurallar da vardır. Dolayısıyla bu kuralların hepsi yine sosyal hayatı düzenleyen kurallardır. Ama diğerlerinin yaptırımları manevi olduğu için günümüzün modern toplumlarında insanların birlikte yaşayabilmesi ve diğer bir insanın diğer bir insanın özgürlük alanını kısıtlamaması açısından yaptırımı olan, maddi yaptırımı olan hukuk kurallarına ihtiyaç vardır. İşte bu yüzden de toplumsal kuralları düzenleyen, insanların birbiriyle ilişkisi, ailesi, mirası ve benzeri konularda bunları düzenleyen hukuk kurallarına ise medeni hukuk kuralları denmektedir. Medeni hukuk denmektedir. Dolayısıyla medeni hukuk dersinin kuralların öğrencilerin öğrenmesi hem bireysel açıdan hem de toplumsal açıdan son derece önemlidir. Medeni hukuk, aile ilişkilerinden mirasa, borçlanmadan mülkiyete kadar bireyin günlük yaşamlarını düzenleyen kuralları içermektedir. Öğrenciler bu kuralları öğrendiklerinde sözleşmeler yaparken nelere dikkat etmesi gerektiğini, mal alım satımında, evlilikte, boşanmada, miras durumunda hangi kurallara uyacaklarına ve benzeri tüm unsurlara daha dikkat ederler ve bu konuda daha bilinçli olurlar. İşte hani günümüzde buna farkındalık diyoruz ya, farkındalık işte bir şeylerin farkında olma, neyi niçin yaptığımızı bilmek anlamında kullanıyor. Dolayısıyla ders konusunda da farkındalık önemli. İlk derslerin ya da ilk giriş derslerinin dersi neden öğrenmemiz gerektiğini, bu kuralları neden öğrenmemiz gerektiğini, bu kuralların bize hangi faydaları sağlayacağını bilmek, derste anlatılan konuların daha bilinçli bir şekilde öğrenilmesini, daha hevesli bir şekilde öğrenilmesini sağlayacaktır. O yüzden de sosyal olan insanın toplumsal bir şekilde yaşayabilmesi için medeni hukuk kurallarına ihtiyaç vardır ve bunları da bilmeliyiz. Çünkü her insan doğar, çeşitli hakları vardır, fiil ehliyetleri vardır, okula gider, evlenir, boşanır, miras hakkı vardır. Bunların hepsi medeni hukukun konusunu oluşturmaktadır. Peki bu video serisinin diğer video serilerinden farkı ne olacak? Öncelikle bir konu anlatımı videoları olacak. Bu konu anlatımı videolarında birçok kaynaktan faydalanarak hazırlanan kapsamlı içerikler oluşacak. Daha sonra Konu anlatımı videolarında zor kavramlar, grafikler, tablolar ve akış şemalarıyla görselleştirilecek. Yine örnekler, metaforlar ve hikayeleştirme yöntemleriyle o teorik bilgiler somutlaştırılmaya çalışılacak. Ve aynı zamanda video serilerinin aralarında soru çözüm videoları olacak. Soru çözüm videolarında bilgi kısmında bir bağlantı verilecek ve bu bağlantıya tıkladığınızda siz online interaktif bir şekilde soruları çözeceksiniz. Daha sonrasında soruyu çözdükten sonra da benim soru çözüm videosunu izleyerek yaptığınız hataları veya da hangisini doğru yaptığınızı oradan çok rahat bir şekilde görebileceksiniz. Dolayısıyla bu video serisinde konu anlatımı, kapsamlı konu anlatımı, bir görselleştirme, görsellerle destekleme, hikayeleştirmeler ve soru çözüm videoları olacak. Şimdi artık ders videolarına geçebiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.